Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Yani abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Hızlı büyümeye başladık arkadaşlar. Bakalım fincanınızda ne var? Arkadaşlar zirvedesiniz. Artık böyle ailevi konularda kafaya takmama takmıyorsunuz arkadaşlar. Evlilikle alakalı ciddi bir düşünceleriniz var arkadaşlar. Dostluk, ortaklık, mutluluk, huzur. Artık huzur istiyorum. Yani huzurla tamamlanmak istiyorum der gibisiniz arkadaşlar. Şurada da böyle kutlama gözyaşları var arkadaşlar. Sevinç gözyaşları. Bakın giyik giyiğin üzerindesiniz arkadaşlar. Bir yükselme durumunuz olacak. Uyum arkadaşlar, güzel haber, başarı arkadaşlar. Bir başarı kutlama durumu var. Şurada çam ağacı var arkadaşlar. Burada sizin gözünüzden düşmüş bir insan var. Bakın bunun düşüşünü göreceksiniz. Sizin gözünüzden düşmüş arkadaşlar. Daha da düşüşünü göreceksiniz. Arkadaşlar burası iş yeri, çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, çok da yoruluyorsunuz. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Karşı taraf böyle tembel, şükürsüz biri var arkadaşlar. Sanki iş ortamınızda olarak çıkmış. Bakın ağzını açıyor bu adam. Bir konuşuyor, bir konuşuyor. Siz zirvedesiniz arkadaşlar. Sizin yerinize göz koyar gibi de duruyor arkadaşlar. Şurada fırsatlar çıkacak arkadaşlar karşınıza. Bakın şimdi dimdik yukarıda bir horoz var. Horozun altında bakın savrun alıyorsunuz. Yani yılın en iyi işçisi, yılın en emekli, çok iyi emektar bir çalışanı, böyle bir durumunuz var arkadaşlar. Sanki iş yerinde zam alma durumu, yükselme durumu, mevki sahibi olma durumu arkadaşlar, böyle bir durum var. Şöyle bakınca bakın gemi var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Su üzerinde yüzmüş gemi var. Geminin üzerinde burada bayrak var arkadaşlar. Ay güneş çıkmış arkadaşlar. Şurada da bakın seccade üzerinde dua eden bir erkek var. Babanız olabilir arkadaşlar, kardeşiniz olabilir. Bol bol sizin hakkınızda dua ediyor. Çok böyle sıkıntılar atlatmışsınız arkadaşlar. Dimdik ayakta durma duruşunuz var. Ha, insanlara karşı böyle bir durum var arkadaşlar. Burada görüyor musunuz? At var. Atın üzerinde gelen insan var. Şurada boğanız var. Boğa yükselmektir. Burada da boğanın yanında siz varsınız. Yani atın üzerinde gelen insanı karşılıyorsunuz. El sıkışma durumu var arkadaşlar. Bir yükselme durumu var. İş konuşma, anlaşma gibi güzel bir haber var arkadaşlar. Evlilikle alakalı geliyor bir haberiniz. Şimdiden göz aydınları olsun. Şurada anahtar var arkadaşlar. Anahtar bir ev tutma durumu olabilir. Evlenecekseniz bir ev tutma durumu, bir başlangıç gibi de düşünün arkadaşlar.
Güç, başarı kazanmak için bakın çok çabalamışsınız arkadaşlar. Şurada görüyor musunuz? At var. Atın üzerinde sizsiniz. Şurada da elinizi kaldırmışsınız. Birilerine emir verer vaziyettesiniz. Karşı taraf bakın yani ne anlatırsanız anlatın duymazdan gelen bir yaşlı biri var arkadaşlar. Anneniz olabilir. Bunu kırmak istemiyorsunuz. Yaşlıdır. Biraz sağlık sıkıntıları yaşıyor arkadaşlar. Güç, başarı, takdir, kendinize güvenmek. Başka kimseye güvenmiyorsunuz ki. Bu kadını elinden tutuyorsunuz arkadaşlar. Bakın hastanelik işi var. Oraya götür getir. Şurada muslukları açıyorsunuz arkadaşlar. Şurada evinize gelecek, kapınıza gelecek bir kargola gelecek. İki koli var arkadaşlar. Hediye paketi de olabilir. Böyle bir durum var arkadaşlar. Çektiğiniz acılar sona eriyor arkadaşlar. Bakın kalbiniz yaralı. Çektiğiniz acılar sona eriyor. Başkadan bir sevgi, ki birine karşı başkadan bir sevgi. Hiç kimseyi sevmem derken böyle büyük konuşmuş olabilirsiniz. Bir, bir başlangıç, bir sevgi, aşk yaşama durumunuz çok yüksek. Burada arkadaşlar bakın kalp, kalbe güvenmiyorsunuz ama altta da birine sarılma durumunuz var. Bakın arkadaşlar bir dostunuz, dostluğunuz aşka dönüşebilir. Bir sınavı kazanıyorsunuz. Gittiğiniz yerde hayatınıza aşkını bulabilirsiniz. Böyle düşünün arkadaşlar. Burada bir sürü arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Başak tarlası var arkadaşlar. Başaklar topluyorsunuz. Yani bolluk bereket ailenize artık gelecek dahil olacak arkadaşlar. Huzur, kaygısız yaşamaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Ama kaygılar da hiç kafanızda bu omuzunuzu bırakmıyor. Hedefinize ulaşacaksınız. Biraz zaman lazım arkadaşlar. Böyle bir durum var. Arkadaşlar şurada sanki böyle e, özel görevlikte mi çalışıyorsunuz? Bakın böyle bir durum var. Biri getiriyor, biri geliyor arkadaşlar. Nöbet tutma. Tepkinli olmak. Yani o yorgunluk var, tepkinlik olmak durumu var arkadaşlar. Böyle nöbet tutuyor. Sanki özel güvenlik gibi de düşünün. Arkadaşlar iş yerinde size rekabet olarak anlaşmazlık yaşadığınız, fikir ayrılıklar yaşadığınız insanlar var. Bakın sizin işinizi rahat hissediyorlar arkadaşlar. Halbuki sizin yaptığınız işi kimse yapamaz. Onu da şimdiden söyleyeyim. Artık birine, birine karşı bir harekete geçme arkadaşlar durumunuz var. Bakın kaybetme korkularınız var. Böyle kaplumbağa var. Yani evlenir yeterse diyorsunuz. Böyle içinizden gelen bir korku var arkadaşlar. Harekete geçmek yani bir adım atmak da olabilir. Hızlı bir harekete geçeceksiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Sabırsızlık arkadaşlar, böyle coşacaksınız. Böyle mutlu bir geleceğe kuracaksınız. Böyle bir durum var arkadaşlar. Şurada görüyor musunuz? Böyle anka kuşunuz var arkadaşlar. Anka kuşu. Anka kuşun altında da beyaz bir tavşan var.
Kader, kaderiniz değişecek arkadaşlar. Yani birini hayatınıza dahil ediyorsunuz. Dost olarak kaderiniz değişecek. Aşk hayatınız yoluna girecek. Aşk hayatınıza biri girmesine dahil olacak arkadaşlar. Birine dostluk kuruyorsunuz. Başka biri hayatınıza girmesine dahil olacak insanlar var. Yani mutluluk peşinde koşacaksınız arkadaşlar. Artık mutlu olacaksınız. Yani şurada zemin hazırlama arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burada asfalt var. Düz böyle. Düz bir zemin hazırlama durumundasınız. Şurada gülen bir emoji var arkadaşlar. Yani hakkınızda olumlu olumsuz bir şeyler söyleyip gülen insanlar var. Sanki bunlar kendini aynada görmüyor gibi arkadaşlar. Çok üzülüyorsunuz. Üzülmenize gerek yok. Karşı taraf kendini aynada görmüyor gibi. Arkadaşlar şurada davul zurna var. Sanki bir gelin çıkışı var. Bakın bir kapıdan çıkan mutlu bir çift var arkadaşlar. İki insan bakın yan yana çıkıyorlar. Bu davul zurnayla arkadaşlar. Nişan söz de olabilir. Böyle bir durum var. Arkadaşlar çok çalışıyorsunuz. Lüks bir hayat, zenginlik peşindesiniz arkadaşlar. Buna da kavuşacaksınız. Bakın evinizi değiştirme durumu istiyorsunuz. Eviniz tadilat durumu istiyorsunuz. Evet. Zoru başaracaksınız arkadaşlar. Çok çalışıyorsunuz. Gecenizi gündüzüne katıyorsunuz. Kendi kendinizi savunma durumuna gireceksiniz bu aralar. Yani emeklerinizi karşılığını alamama durumu. Çok çabaladınız, emeklerinizi karşılığını alamadınız. Yani çok üzüldüğünüz durumlar var arkadaşlar. Karşı taraftaki insanlara derdinizi anlatmaya çalıştınız. Karşıdaki insanlar böyle duygusuz birileri olarak çıkmış. Yatırım arkadaşlar güçlü ilahi adalet sizin tarafınızda arkadaşlar. Şu aralar sezgi, sezgileriniz ön planda olabilir. Yani bir şeyler sezmek durumu, yani kaybetme korkusu var. Kazanma durumu var. Şurada bakın deve kuşu, deve var arkadaşlar. Taşınma olayı var. Uzun bir yolculuk var arkadaşlar. Bakın yolunuzu önünde size engel koymaya çalışan iki kadın var arkadaşlar. Ama size sorumluluk anlamak, yani güven verecek bir insan var. Bu erkek olarak görüyorum. Böyle güçlü, kuvvetli bir erkek. İş yerinde olabilir. Siz, sizi savunacak arkadaşlar. Yani içinizde, işinizde orada kalmanızı sağlayacak. Arkadaşlar artık neşe, mutluluk, başarı sizinle arkadaşlar. Pozitif olmaya çalışıyorsunuz. Güvensizlik, kaybetme korkusu var. Aşırı böyle sahiplenme durumunuz var birine karşı ama karşı tarafta size karşı sahiplenme durumu çok yükselmiş arkadaşlar. Geçmişte kalbinizi kırmış bile olabilir. Arkadaşlar şurada bakın kenguru var, görüyor musunuz? Kenguru yani karnında bebekle, yani torun sahibi olabilirsiniz. Bebek sahibi olabilirsiniz. Müjdeli haber olabilirsiniz. Büyüme, yani iş konusunda bir işi yeriniz ufak geldi. Bir yüksek bir yere taşınma durumu olabilir.
Arkadaşlar zirveye çıkıyorsunuz. Şurada ayık, ayı ağzında da balık var arkadaşlar. Ayı kafasını görüyor musun? Balığı ısırıyor arkadaşlar. Bakın bu kurnaz, burada da tilki var. Kurnaz bir tilki var. Bakın siz zirvedesiniz, sizi indirmeye çalışıyor arkadaşlar. Dikkatli olun. Anahtarınız var arkadaşlar. Bakın burada bir anahtar var. Araba alma durumu olabilir. Bakın anahtar. Ev alma durumu var. Atın üzerindesiniz. Arka arka iki muradınız olacak. E, M, R, A harfi. Adında soyadında bu harfler varsa arkadaşlar geçmişinizden bir insan olabilir. Bunu sizin hayatınıza yeri girmeye çalışacağını da söylemek lazım arkadaşlar. Çok pişman olan da bir insan var. Yani pişmanlığın söze getiremeyecek biri de dile getiremeyecek arkadaşlar. Çok pişman. Böyle arkadaşlar bu aralar yani yorgunsunuz ama takım çalışmaları olabilir. Yani bir grup insanla çalışmak durumunda olabilirsiniz. Bu sizi üzebilir ama arkadaşlar zamanı nasıl geçtiğini farkına varmayacaksınız. Yorucu ama çok güzel de bir çalışma durumu olacak arkadaşlar. Bir çalışma ortamı olacak. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Böyle duygularınızı açığa çıkaracak bir insan var arkadaşlar. Birine karşı sevgi besliyorsunuz arkadaşlar. Karşı taraf gayet bunu farkında. Ya zaten sen benden hoşlanıyorsun ya, yani gizleyecek ne var diyebilir, şaşıracaksınız arkadaşlar. Şurada üçlü bir ha, ilişki var arkadaşlar. Acı çekiyorsunuz, kaderiniz, üzüntülüsünüz, gözyaş döküyorsunuz. Arkadaşlar hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. Bu üçüncü insan ortadan çıkıyor arkadaşlar. Bakalım tabağınızda ne var? Arkadaşlar tabağınızda güneş doğuyor bakın. Ay doğuyor arkadaşlar. Siz şuradasınız. Burada bir bayan sırtını çevirmiş arkadaşlar. At arabasının üzerindesiniz. Görüyor musunuz? Yani yükseleceksiniz arkadaşlar. Yükselme durumunuz var. Karşınızda önünüzde engeller koyan insanlar var ama bunlarca perişan halde göreceksiniz. Şurada iki insan kavuşması var arkadaşlar. Kavuşacaksınız. Anka kuşunuz var. Yükseleceksiniz. Şurada beyaz bir ayıcık var arkadaşlar. Bakın kucağında da bebesi var arkadaşlar. Yükseleceksiniz. Böyle kendine güvenen, kendi ayakları üzerinde durabilen bir insanlar hayatınıza dahil edeceksiniz arkadaşlar. Böyle mutlu bir evliliğe doğru gidecek bir ilişki olabilir canlarım. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Beğenip yorum yapan arkadaşlarıma da çok teşekkürler ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Hızla büyümemize sebep olduğunuz için çok teşekkürlerimi iletiyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.